Herkese merhaba. Ben Klasik Müzik Masalları serisinin ve Bay Majör'ün Müzik Yolculuğu Mozart oyununun yazarı, aynı zamanda müzik kültürü ve sahne sanatları eğitmeni Neşe Oğuzsoy. Klasik müzikle tanış atölyelerine Tan Sağtürk Akademi'de başlıyoruz. Bu atölyelerde klasik batı müziğinin temel bestecileriyle tanışacağız. Onların yaşamlarına dair kısa bilgiler edineceğiz ve eşsiz eserlerine sözler, ritimler ve hareketlerle eşlik edeceğiz. Bu sayede hem müzikal becerilerimizi hem de genel kültürümüzü geliştirmiş olacağız. Atölyelerin sonunda ise o gün tanıştığımız bestecinin kitabını imzalayarak sizlere hediye edeceğim. Böylece heyecanlı bir hikaye eşliğinde o besteciyle ilgili bilgilerinizi derinleştirebileceksiniz. Eğer bu güzel ve keyifli müzik kültürü yolculuğuna katılmak isterseniz Tan Sağtürk Akademi'de sizleri bekliyorum. Hoşça kalın.